Kalp Yarası'nın on ikinci bölümü merakla bekleniyor. Diziye yeni bir isim katılıyor. Baha cinayeti sonrası zor duruma düşecek olan Ayşe'ye destek olacak olan bir akrabası geliyor. Bu akrabası gazeteci Birsen Altuntaş'a göre Ayşe'nin babaannesi olacak. Babaanne karakterinin diziye katılmasıyla Ayşe ve ailesine dair büyük gizemler çözülecek. Azade gibi despot bir karakter olması beklenen babaanne karakterine kimin hayat vereceği henüz belli olmadı. Söz konusu karakterin birkaç günü içinde açıklanması bekleniyor. Öte yandan babaanne diziye katılması sonrası Ayşe'nin halasının ya da teyzesinin de sezon ortasına doğru diziye geleceği düşünülüyor. Bir analizin daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videonun daha fazla kişiye ulaşması için videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşlerinizi yorumlarda bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.